Merhaba, ben Şüheda. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda dünyada gezip gördüğüm yerleri, edindiğim tecrübeleri ve sizlere faydalı olabilecek içerikleri üretmeye çalışacağım. Bu macerada bana eşlik ederseniz çok sevinirim. En kısa zamanda yemek videoları da çekeceğim çünkü yemek yemeyi çok seviyorum. Merhaba güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle minimalist yaşam hakkında sohbet edeceğiz. Ondan önce videoyu durdurup çayınızı kahvenizi alıp gelirseniz çok güzel bir sohbet ortamı oluştururuz. YouTube'da yeniyim. Yorumların hepsini hemen hemen görüp geri dönebiliyorum. O yüzden video bittikten sonra siz de bana geri dönüş yaparsanız ben çok mutlu olurum ve sizi de tanıma fırsatı elde etmiş olurum. Kanalımı açmamdaki amaç dünyada gezip gördüğüm yerleri size aktarmak. Ondan sonra faydalı bulduğum, hayatımda uyguladığım ve beni mutlu eden taktikleri sizlerle paylaşmak ve eğlenebildiğimiz bir platform oluşturmak. O yüzden kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Minimalizm nedir? Aslında benim videoma gelene kadar birçok minimalizm videosu izlediniz değil mi? Çünkü bu gerçekten insanı rahatlatıyor ve mutlu ediyor onları izlemek. Minimalizmi bilmeyenler için kısaca özetleyeyim. İhtiyacından fazlasını almamak, tasarruf etmek, israf etmemek anlamına geliyor. Ama benim için önemli noktası az eşya, az insan ve çok şükretmek. Bu yaşam tarzını size şu şekilde anlatmak istiyorum. Minimalist olmadan önce minimalist olduğum noktalar ve olmadığım noktalar hakkında. Bunu yapmamdaki amaç da size bu kavramı daha iyi tanıtıp bu yola başlarken yanlış başlamamak, doğru başlamak, doğru olanı yapmak ve en önemlisi sizi mutlu eden şeyi yapmak. Hadi bakalım. O zaman ben size kendi hayat hikayemi anlatayım. Minimalist olduğum noktalar. Öncelikle çoğu zaman gerçek ihtiyaçlarımı belirleyebiliyordum. Örnek vereyim. 5 yıl önce bir performans saati almıştım. Bu saat ne kadar yürüdüğüne, ne kadar koştuğuna, ne kadar bisiklete bindiğine, yüzdüğüne, hatta ne kadar uyuduğuna dair kayıtlar tutup daha sonra sana bir geri dönüş yapıyor ve neler yapman gerektiğini, ne kadar aktivite yapman gerektiğini belirliyor. Onu aldım ve hala kullanmaya devam ediyorum. Bu benim gerçek ihtiyacımmış ki ben onu kullanmaya devam ediyorum. Minimalizmin zaten çıkış noktası gerçek ihtiyaçlarını belirlemek ve ihtiyacı olmayan şeylerden uzak durmak. Diğer nokta tutumlu olmak. Aslında ben çocukluğumdan beri zaten tutumlu bir insanım. Ne yapıyordum? Paramı biriktiriyordum, biriktiriyordum ve sevdiğim şeylere harcıyordum. Bunun en güzel örneği 6 ay İngiltere'ye gittim ve ilk 2 ay yetebilecek kadar cep harçlığı zaten üniversite hayatım boyunca biriktirmiştim. Bu da demek oluyor ki tutumlu olduğunuz takdirde dışarıda yaşayacağınız o kadar güzel bir hayat var ki kullanabileceğiniz bu para en güzel yere gitmeli. Minimalist gardıroplarını izlediyseniz size her zaman bir tavsiye veriyorlar. Tek bir giyim tarzınız olsun ve kıyafetlerinizi birbiriyle uydurun. Ben zaten çoğu zaman spor giyindiğim için benim için bu hiçbir zaman zor olmadı. Bu noktada da minimalizme ayak uydurabileceğimi biliyordum. Daha sonra her zaman çok az ıvır zıvırım oldu. Bu ne demek? Üniversite hayatım boyunca mesela bir defterim vardı. Şeritli defter. Bütün notlarımı ona yazabiliyordum. Bir kalemim, mühendislerin vazgeçilmezi hesap makinem ve silgim oluyordu. O silgi hikayesi zaten içimde bir ukde. Çocukluğumdan beri silgilerimi muhafaza edemiyorum.
<laughs> Yani ilkokulda annem silgimi boynuma asıyordu. Eve geliyordum, silginin yarısı yok. Gerçekten silgi muhafaza etme konusunda kaç yaşına geldim? 23 yaşına geldim. Halen de sıkıntılarım var. Çok gezdiğim için her zaman bir minimalist tarafım vardı aslında. 4 yıl boyunca şehir dışında okudum ailemden ayrı. Oraya sürekli eşyalarımı getirip götürüyordum. Sonra yazın 2 yaz boyunca stajlarımı gene şehir dışında yaptım. Tatilleri sayarsak, yurt dışı tatillerini sayarsak, 6 aylık Londra maceramı sayarsak, işte kuzenim doğdu, onun yanında kalmaya gittim, onu sayarsak, totale baktığım zaman çok fazla valiz hazırladım ve az eşyayla gerçekten temel ihtiyaçlarımı belirleyip az eşyayla çok fazla seyahat ettim. Zaten gezmeyi çok seviyorsanız bunu çok eşyayla yapamayacaksınız. Üzgünüm, böyle bir hayaliniz olmasın. Kaplumbağa misali sırt çantamızı takıp temel ihtiyaçlarımızla birlikte yolculuğumuza çıkmamız gerekiyor. Çok fazla sayıda valiz hazırladım ve temel ihtiyaçlarımı artık biliyor olmamdı. Fazlasına neden ihtiyacım var diyordum. Minimalist olamadığım noktalara gelelim ki şimdi bu kısımda kendimi biraz size şikayet edeceğim. Bir genç kızın dramından bahsedeceğim. Önce ciddi şekilde kozmetiğe para harcıyordum. Cilt bakım ürünlerine, makyaj ürünlerine. Zamanında hatta halen hepimizin böyle furyasına kapıldığı makyaj videolarını izleyip gidip yani saçma sapan <laughs> şeyleri satın alıyordum. Bu benim en büyük eksiğim. Üniversite son sınıfta 4 tane fondöten değiştirdim. Şimdi bir tane zaten fondötenim vardı ama bana uygun olmadığını düşünüyordum. Artık izlediğim ve açık tenler için uygun olan fondötenlerden gidip satın aldım. Bu bana olmadı gene. Gene bir tane daha izledim. Gittim onu da satın aldım. O da bana olmadı. Derken derken sonuncu satın <laughs> aldım. İlk aldığım fondötenin aynısı oldu ve halen onu kullanmaya devam ediyorum. Güldüğüm kısım şu. Ben zaten günlük hayatımda çok fazla makyaj yapmıyorum. Fondöten kullanmıyorum. Neden böyle bir özenip gidip onlardan almaya çalıştım bunu bilmiyorum. Öz eleştiri de yapmak gerekirse bu geçici bir mutluluktu. Demek ki gidip onları alıp kendimi iyi hissedeceğimi düşündüm. Başka bir açıklaması yok, mantıklı açıklaması. Kıyafet konusuna gelelim. Kıyafet konusunda size bir hikaye anlatmak istiyorum. Arkadaşımla Bodrum'a gitmiştik. Bodrum'da ünlü bir marka indirim yapıyordu. Aslında Ankara'da yapıldığı zaman bu markada hiçbir şey kalmıyor. İlk gününden talan ediliyordu. Bodrum turistik bir yer olduğu için istediğimizi aradığımızı bulduk ve ben oradan 8 tane tişörtle çıktım. Bakın farklı ürünler değil, 8 tane tişört. Yani kıyafet bu zaten, bir sezon giydikten sonra diğer sezona 8 aldığımın ikisi anca geçebilecek. Diğerleri yırtılacak, yıpranacak vesaire vesaire. O yüzden bu noktada kendime çok kızıyorum. Gene kızdığım diğer nokta saçma sapan ayakkabı satın alıyordum. Özel günler olabilir, işte mezuniyet, Nişan, düğün, o tarz şeylere kıyafetlerin altına yeni yeni topuklu ayakkabı alıyordum. Aslında ihtiyacım yok çünkü normal hayatta ayakta böyle duramayan bir insanım. Dengem çok kötü, boyum uzun, topuklu kullanmıyorum ama ona rağmen her seferinde yeni yeni topuklu ayakkabılar alıyordum. Bu da benim çok eksik olduğum noktalardan biriydi. Dijital medya ortamına gelecek olursak, telefonumda gerekli gereksiz her türlü mesajı saklıyordum. Yani silmeye üşeniyordum. Hani benim için önemli oldukları için değil ama WhatsApp gruplarından çıkmıyordum. Maillerime gelenleri göremiyordum. Yani önemli maillerimi okuyamıyordum. O kadar çok markalardan mail geliyordu ki. Sonra fotoğraf çekiniyordum. Onlarca fotoğraf çekiniyordum yani aynı pozdan. Yani iki tane olsa ne olur ki? Yani onları da silmeye, temizlemeye üşeniyordum. Bir noktadan sonra bu sizi rahatsız ediyordu. Yani temiz bir telefonu alıp bakmak, sadece görmek istediğiniz resimleri görmek sizi mutlu etmez miydi? O yüzden bu dijital medyada minimalistlerin çok değindiği bir nokta ve başlaması için en kolay nokta da bu. Hatta başlangıç seviyesindeyseniz ilk olarak dijital medyalarınızı temizleyin. Bir nokta daha var ki kelin ilacı olsa başına sürer noktasıydı benim için zamanında. İnsan ilişkileri. Üniversite hayatıma bakıyorum. O kadar fazla arkadaşım var ki şimdi bir elin parmaklarını geçmiyor. O yüzden son zamanlarda, hatta uzun bir süredir hayatımda sadece beni mutlu eden, kaliteli, bana faydalı olan insanları tutuyorum. Siz de mutlaka bunu yapın. Bazı insanlarla evet zaman geçirmek zorundasınız. Aynı ortamda bulunmak zorundasınız. Ama o insanın sizin hayatınızın merkezine ya da bir sorun oluşturabilecek şekilde hayatınıza müdahil olmasına izin vermeyin. Bu bence minimalizmin bana kazandırdığı en önemli nokta. Minimalizmle tanışma noktama gelelim. Bundan 3-4 yıl önce İngilizcemi geliştirmek adına yabancı YouTuber'ları izliyordum. Onları izlerken minimalizm o zaman da çok popüler bir konuydu. Popüler olmaya o zamanlar da başlamıştı daha doğrusu. Kadın böyle sinirleri alınmış, çok mutlu, çok rahat, hayatta hiçbir derdi yokmuş gibi konuşmaya girdi. Açtım, izledim ve hayat tarzı çok hoşuma gitti. Aslında bir noktada neden olmasın, bunu neden denemeyeyim dedim. Ama yıllar geçti, bunu deneme fırsatım hiç bu olmadı. Daha doğrusu bu süreç duygusal bir süreçti. Eşyalarımdan vazgeçme sürecini başlatmak istemedim. O yüzden de birazcık benim bu hayata giriş sürecim aslında son bir yıl içerisinde oldu. Üniversiteden mezun olduktan sonra aslında insanları minimize ederek başladım bu yolculuğuma. Londra'ya geldiğim zaman Londra'da benim bir hocam minimalistti zaten ve bu konu hakkında da konuşmuştuk. Bana iyice anlattı ve ben yaklaşık 8 aydır, hatta dediğim gibi hikayem Londra'da başlıyor aslında. Tek bir odada yaşıyordum, çok seyahat ediyordum. Sırt çantamı alıp temel ihtiyaçlarımla dolaşabiliyordum. Orada da çok satın aldığım eşya olmadı. Hatta döndüğümde çok şaşırdılar. Hani kıyafet falan, o kadar fazla kıyafet almamı bekliyordu ailem. Yani dediğim gibi bu yaşam tarzını ben hayatıma bu şekilde soktum. Pekişmesi de bu şekilde oldu.
Şu an mutluyum. Yeni başlayanlar için ufak bir tavsiye. Öncelikle bu süreç hemen olacak bir süreç değil. Zor bir süreç, duygusal bir süreç. Eşyalarınızdan vazgeçmek, hayatınızdaki insanlardan vazgeçmek kolay bir süreç değil. O yüzden bunu günlere böle böle yapın. Birden dalmayın. Yoksa başladığınız noktaya sürekli bir şekilde geri dönersiniz. En önemlisi de bunu kendiniz için yapın mutlaka. Ben dediğim için değil ya da bu yaşam tarzına uydurmak, ayak uydurmak için yapmayın. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu konu hakkında daha çok video çekmemi istiyorsanız mesaj olarak yazabilirsiniz ya da yorum atabilirsiniz. Videomu beğenirseniz bana bu işareti verirseniz beni çok <laughs> sevindirirsiniz. Yeni bir kanalım ve dediğim gibi desteğe de ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.